Bir.
Ve
O.
Ya of, canım sıkıldı. Acaba ne yapsak?
Bir şeyler mi yesek acaba?
tatlı bir şeyler yiyelim mi? Dondurma yesek olur.
Dondurma çok güzel olurdu ama evde yok ki.
O zaman dondurma alalım mı?
Ama o dondurma sağlıklı değil ki.
Onlar gerçekten sağlıklı değiller ama kendimiz daha sağlıklısını yapabiliriz.
İşte bu.
O zaman dondurma yapma zamanı.
Dondurma yapma zamanı.
Dünyanın en iyi dondurmasını yapacağız.
Hadi.
Şimdi
Malzemeyi alalım. Önce sütümüzü kaynatıyoruz.
İyi kaynaması lazım.
mikrop ve bakterilerin ölmesi lazım. iki litre süt, dört yüz gram şeker.
iki litre süte sekiz gram gerçek salep.
İki çeşit dondurma yapıyoruz: kakaolu ve vanilyalı.
bir litresinden vanilyalı dondurma, bir litresinden kakaolu dondurma yapıyoruz.
Dondurmamıza otuz beş gram kakao koyuyoruz.
Çikolatalı dondurmamız daha lezzetli olması için altmış gramlık bitter çikolata unutmuyoruz. Ve bir adet yumurta. Sütümüzü yarım saat.
Karıştırarak kaynatıyoruz.
Burası çıkaverli.
Şekeri ve salebi ikiye ayırıyoruz. Bir kaşık buraya ve diğer geriye kalanı diğer kaba ilave ediyoruz.
Çikolatalı dondurmamız için kakaoyu kabımıza ekliyoruz.
Şimdi her iki kabımızı karıştırıyoruz. Yumurtamızı kıralım, iyice çırpalım.
Vanilyalı dondurmamızın şekeri ve salebini ekliyoruz. Çırptığımız yumurtadan iki kaşık ekliyoruz.
Şimdi çikolatalı dondurmamız için kakao, şeker ve salebimizi ekliyoruz. Kalan yumurtamızı karışımımıza ekliyoruz. Dondurmalar.
Pişmek için
Hazırlar.
çikolatalar tat vermek için hazır.
Dondurmamızı makineye atmadan önce güzelce çırpalım.
Şimdi sütün dondurma zamanı.
üç, iki, bir, gelin.
Yalnız var ya tadı mükemmel bir şey bunun ya.
Evet.
Bu ne ya?
Hakikaten bu ne ya? Bomba bomba.
Hmm.
Ha çok.
<laughs>
Ama yani bu da İz- İzmir bombası.
Hmm.
Bu Türkiye bombası.
Ben kazıklayamıyorum.
PivePo üçlüsü dondurmaya sağlı sollu girdi sevgili izleyenler. Alperen dondurmayı dondura pişman ediyor. Bademcikleri ise bayram ediyor. Buğra kendinden emin gibi ama sen, sen yok musun sen? Dondurmaya şefkatle yaklaşıyor. Ve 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 Alperen kucakladığı gibi dondurmayı toptan götürüyor. Korkarım birazdan kabı da yiyecek. Ve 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 işte günün galibi. Bravo, muhteşemdin Alperen.
Bu çok kolaydı.
Çok güzel ha.
Bakın bu ikili dondurmanın keyfine varıyor.
Çok soğuk.
Soğuk mu? Ya buna soğuk diyen Buğra'yı ne bileyim yani. on ikiye yok. Kaçtı?
dokuz.
Hadi dokuza bekleriz. Arkadaşlar abiniz bitirdi. Abiniz pro, abiniz kupayı kaldırıyor.
Alperen kazasız belasız dondurma kabını, pardon kupayı kaldırıyor. Bravo Alperen, yakışır.
İkinci kim olacak? Ben, ben bayağı hızlıymışım ya.
Ben, ben bilirim.
Yeni fark ettim ya abi.
Bitti.
Buğra ve Ahsen, siz de efsaneydiniz.
Şöyle bir şey işte arkadaşlar. Hala yiyorum.
Belki de böyle.
Bitti.
Bir. Ve O.